Herkese merhaba. Ee, bir kamu hastanesine e, ilköğretim mezunu on sekiz otuz beş yaş arası kırk tane temizlik görevlisi alınacaktır. Ee, bunun için son, son başvuru tarihi yirmi bir Ağustos'tur. Ee, ikinci ilanımız ise e, yine lise mezunu ve lisenin ilgili bölümünden mezun olmak şartıyla hasta yaşlı ve bakımı için kırk kişi alınacaktır. Bunda da yine on sekiz otuz beş yaş arası e, mecburiyeti vardır. Yine bunda da son başvuru tarihi yirmi bir Ağustos'tur. Diğer üçüncü bir ilan ise yine, yine bir kamu kurumuna aynı şekilde on beş kişi ilköğretim mezunu e, temizlikçi alınacaktır. Ayrıca bu aynı kuruma bir engelli on sekiz otuz beş yaş arası bir engelli temizlik görevlisi alınacaktır. İlgilenenler YouTube üzerinden sorularını sorabilirler.